Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Castle Crashers diye bir oyun oynayacağız. <clears throat> Şöyle başlayalım. Bu oyun hani böyle çok güzel grafikleri olan bir oyun değil bu arada. Hani onu söyleyeyim ben size. Yani şöyle söyleyeyim, 8 liraya falan almıştım bu oyunu. Şimdi burada özel zehir özelliği olan bir karakterimiz var. Elektrik veren var, donduran var, bir de yakan var. Ben bu zehiri seçeceğim. Güzel çar. Zaten çok oynamadım. İkinci, üçüncü maçım olabilir. Biraz şeyleri zor yani sadece. Şimdi bir adamı vurdular. Nanay. Ben desteğe gidelim şunlara. Bizim adam niye dans ediyor? Heh. W vuruyordu. A da vuruyordu. E zıplıyor. Tamam. Hemen fight'e gidelim. Bizim bütün adamları öldürmüşler. Kralın elmas mı denir buna, ne denir? Onu çaldı kaçıyor. Ne bağırıyorsun kral? Gelir yukarı şimdi. Neyse. Oğlum bizim adamların hepsini kim öldürdü? Uf. Oyunun grafikleri öyle çok da iyi değil bu arada, size onu söyleyebilirim. Ama 8 liraya hak ediyor bence, ben öyle düşündüm. Ben Steam cüzdanında 8 lira vardı. Dedim alayım. Combo. Şu sol üstte de canımız falan yazıyor. Özelliğimizi bastık. Adam yanıyor. Yanıyor diyorum ben. Sabahtan beri Q'ya basıyormuşum lan yanlışlıkla. Güzel böyle komboları öğrenilecek bir oyun. Yani eğlenceli bir oyun olduğunu. Oo, bizim iki prensesi kaçırıyorlar. Şu büyüyü biz nasıl alacağız onu düşünüyorum şu an. Şuna da bir zehir atalım diyecektim de atamadık.
Ya oyun göründüğü kadar kolay değil, onu söyleyebilirim ben size. Kombalar falan filan. Parayı alalım. Büyük ihtimalle parayla kılıç falan geliştirebileceğiz ileride. O öldük ya. Uy. Komboyu kesiyorsun mu abi? Ben oynamayı çözmüşüm. Ok atıyorlar, hareketlere bak. Ya sabahtan beri Q'ya basıyorum yanlış. Araya bak, ne olur ne olmaz. Aa, bize bir tane adam kalmış. Bekle. Ölme sakın. Geldim bizim adam. Sakin. Bizim adam iyi savaşıyor ha. Ya benim yanıma işte iki tane adam tokatlıyor. Aa. Dur. Tekrar gir buraya. Buraya arada geliyor. Ha tamam, ben mantığı çözdüm, okey. Şimdi nereye gitmek istersin diyor. Burada ne var? Bu ne? Ha, buradan bıçak falan değiştirebiliyoruz. Bakalım daha ilerlerde bir şey var mı? Var ki yapmışlar bu kadar uzağa. Bir şey yoksa ne var bakalım? Oğlum hiçbir şey yok. Bu ne? Kanka cidden hiçbir şey yok diye mi ta oraya kadar yürüdüm ya? Oyun niye 60 FPS sabit? İhtimal ayarlardan kendisi sabitlemiş. Bu arada oyunu sevdiniz mi? Q ile kalkan basıyormuşuz. Bizim bence şu an kılıç iyi ya. Yok iyi ya bizim bıçak. Öğretmen falan var. Gitmeyeceğim ya, bir şey yok oralarda. Bomboş map yapmışlar buraya, ben anlamadım yani.
Eve nasıl gideceğiz? Hı. Arenaya gitmeyeceğim abi. Şimdi Barbarian var falan. Aha bizim adamlar da burada. Dal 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 dal. A'ya bas diyor. Uf uf uf. Abi oyun sarıyor, komboları falan müthiş oyun ya. Altın toplayak da 32 altın olunca. Hadi beyler hadi. Bu ekip tokatlıyor. Lan bizim adama vuruyor. Hayırdır lan sen? Şimdi izleyin, level 2 olduk. Diyor ki SS yapınca uf dönerek vurabiliyoruz. Artık yeni özellik açıldı. Bütün adamlar nerede ya? Öldüler mi? Uf. Combo manyağı yapıyorum. Havada havada vuruyorum lan adama. Oyun felaket sarıyor bu arada. Dur şunu almam lazım. Bizim adamı kesmesinler la ileride. Nereye gitti bizim adamı kestiler galiba. Ya özellikleri adamlar hani o kadar da çok fazla iş yapmıyor savaşlarda ama hani arada kullanılır. Ben ama bir de atabilsem daha iyi olacak da. Şöyle zehir verek şuna bir tane. Kaçıyorlar, ne korkak adamlar ya bunlar. Cidden kanka. Bana şöyle bir desteği birkaç tane bizim adamlardan yollasalar ne olur mesela, ben onu çok merak ediyorum. Şu an kombolar karıştı. Şuna, şu ölmüyor ya. Bu kafası koptu. Bu bizim adam. Aha bu ne? Ne lan o? Oku falan atıyor. Tek kişi oynamak zor bu arada. Bunu böyle 2, 4 kişiye kadar oynayabiliyorsunuz bu arada. Onu da söylemeyi unutmayın. Uf. Adamı tuttum fırlattım la.
Kenardakini ben bir indireyim şuraya sıkıştırıp. Ölmesi lazım bunun. Yani ben ölüyorum lan, canıma bak. Biraz can geldi, güzel. Ne yapıyor lan burada? Tamam öldü. Oha ok. Bu adama kalp masajı yapıyor. Allah kahretmesin. Ha şöyle ok atabiliyoruz bir tane, tamam. Güzel. Hayırdır la. Şu bizim adamlar kalp masajı yaparken onu korumamız lazım. Level 3 oldum. Ok atmak çok iyiymiş ya. Uy. Komboyu kes şimdi. Fena tokatlıyorum ha. Hayır la. Ok çok iyi olmuş. Oku iki ya Q'ya basıp duruyorum, kalkan açıyor ya. Şunu da alalım, belki kılıcı basarız. Ne yardım edemiyoruz mu ya? Gelsin iki tanesi burada. Boss fight mı? Buna mı vuracağım ben? Ha, adam sallayacak. Toplarından falan kaçacağız. Bizi ezebiliyor mu? Ezemiyor, tamam. Boss fight abi bu. O şu gülleler geldi mi iyi can yakıyordur yani. Belli oluyor. Boss fight bitsin, maçı bitiririm büyük ihtimalle. Bitiririm. Allah'ım. Hadi yolla. Şu önüne geçmesi adamların. Salla, görmüyorum adamları. Sen de adamını vur.
Biz bu elemanı nasıl öldüreceğiz? Bu sen hayırdır la? Şimdi adamına bomba atsın diyecektim. Adam var ya duvardan sektire sektire vuruyor. O öldüm zannettim ha. Bir yerine vurmamız mı lazım bizim bunun? Ha tamam, vurmamız lazımmış. Ulan ikidir kafama. Ben de altındakiler öldürdükçe ölecek zannediyorum. E tamam, easy oğlum bu ya. Ben de içindekilerin gitmesini bekliyorum. E tamam, Allah iyi can verdi. Gel dayı sen. Level 4 oldum. Sprint ne lan? Bombalamasa? Aldım aldım. Tokatladık. 12 eleman. Öyle. 40 lira para kastık ha. Oha oğlum ne bitmez bölümmüş ha. Güzel oyun bu arada, haberiniz olsun. Sardı ben. Böyle hep oynanacak bir oyun, böyle tadımlık. Arkadaşlarınızla oynasanız daha güzel olur mu? Tamam, oynayacak arkadaş yok şu an. Hareketi kes. Havada ok atma.
Aynı anda ok attık adamla beyler. Ya sen hayırdır? Can çıktı güzel. Allah'ım. Sopalıyı uzağa çekelim şunları. Hayırdır lan sen kim mi öyle sopaya giriyor? Şunu ver. Uf. Ha dediği buymuş galiba. Bir tane W aynen. Tamam. Bir hareket denemeye çalışıyordum da. Bitti mi artık? Bitmesi lazım. Ya illa uyandıracağız bunları değil mi? Ya. Oh, kafasını koparttım adeta. Uf. Bitti artık. Bir dakika. Kaç dakika olmuş video? 17 dakika olmuş. Ben o zaman bu oyunu burada bitireyim. Kendinize iyi bakın. Videonun ikinci bölümünü çekerim olmaz. Daha uzun galiba bu oyun. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aa dur, aklıma geldi. 100 abone de çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için şeylerimiz şunlar. Discord'umuz olmamız lazım. Herhangi bir videoya yorum veya like atmanız lazım. Yorum ve like atmanız lazım. Bir de YouTube kanalına abone olmanız lazım. 100 abonede Minecraft pack çekilişi falan yapılacak. İlerleyen süreçlerde de Steam'den oyun hediyesi falan olacak. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah, I got wood grain on my dummy up buckle. Who quarter million, my go yard duffel. I win the game, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by focus. I get me some head, she been that shit over.